Dünyayı Kurtaran Adam. Sinemanın en kötüsü Cüneyt Arkın.
Bir yanlışlık yaparsak onun mahvına sebep oluruz.
Kendini dünyayı kurtaran adam mı sanıyorsun?
Senin kendini çapkın sandığın kadar.
Dünyadaki bazı kurumlar tarafından film nasıl çekilmez konusunda örnek gösterilen yapım Dünyayı Kurtaran Adam. Filmin başrolünde olan isim Cüneyt Arkın. Aytekin Akkaya, Füsun Uçar, Hüseyin Peyda, Necla Fide gibi isimler ona eşlik ediyor. Senaryoda usta oyuncu Cüneyt Arkın imzası var. Yönetmen koltuğunda oturan isim Çetin İnanç. Bu yapım senaryosu, dekoru, kurgusu ve çok daha fazla öznesiyle Türk sineması tarafından bir filmin nasıl olmaması gerektiğini gösteren yapım olarak yorumlanıyor. Ayrıca bu videoda genel videolardan değişik olarak benim film ile ilgili kendi fikirlerim çok daha fazla yer alıyor. Sonda söyleyeceğim baştan söylemek istiyorum. Dünyayı Kurtaran Adam filmi gerçekten de izlenilmemesi gereken ama izlediğinizde çok değişik bir tat bırakan ironik olarak harika bir film. Çekildiği dönem bilim kurgu türünde bir film olarak pazarlanan yapım, bugün herkesin komedi türüne koyduğu gerçekten benzersiz bir yapım. Jenerikten sonra uzay çağı ve dünyaya getirdikleri hakkında bilgiler dinliyoruz. Uzay çağı sonrası galaksi çağı başlamıştır. Tüm dünya ölümsüzlüğü bulmak için çalışmalara başlar ve bu çalışmaların sonuca varabilmesi için tüm insanlık tek bir çatı altında toplanır. Uzay çağının getirdikleriyle dünyayı terk edip başka gezegenlerde yaşamaya başlayan insanlık çok güçlü ve bilmedikleri bir düşman ile karşı karşıya gelir. Tek çare düşmanı tespit edip savaşmaktır. En güçlü iki Türk ve bazı insanlar bu savaş için galaksiye dağılırlar. Film dünyayı kurtarmaya çalışan ekibi göstererek başlıyor.
Unutma, sen insansın. İnsan kuvvetini daima kötüleri yok etmek için kullanmalı.
Yapım hakkında kötü yorumları dikkate almayarak filme giriş yapmak istesem de filmin giriş bölümü acaba haklılar mı diye düşündürdü. Başlangıç monologları filme gelen izleyici için hikayenin öncesini kısaca özetleyen bir süreç iken bu filmde anlatanları anlayana kadar yoruluyorsunuz. 3 kere baştan açıp dinledim. Belki sorun bendedir deyip devam ettim. Sonuçta kötü yorumları dikkate almayarak filmi izleyecektim. İlk çalışma sahnelerindeki diyaloglarda da istediğimi bulamadım. Olayları kısaca özetlemek gerekirse, dünya yıllar önce insanlık tarafından terk edilmiş. Ama yabancı bir düşman dünyayı ele geçirmek ve onu yok etmek için planlar yapıyor. İnsanlık ise terk ettikleri dünyayı bu düşmana karşı korumak için bir ekip hazırlıyor. Bu ekipte de iki Türk, Murat ve arkadaşı var. Uzaydaki savaşta uzay gemileri parçalanan ikili dünyaya düşüyor. Dünyaya ilk defa gelen bu Türkler Kapadokya'yı tanıyamaz. Dahası bu gezegenin dünya olduğunu bile bilmez. Bu tezatlıkla başlayıp dünyayı kurtarmaya uzanan bir yolculuğa çıkarlar.
Belki de yalnız kadınların yaşadığı gezegene düştük. Hangimiz daha cesuruz diye bizi deniyor olabilirler.
Öyleyse ben önden gidiyorum.
Yalnız göğsünü şişirmeyi unutma.
Dünyaya düşen karakterlerimiz Kapadokya'ya düşseler de yürüyerek piramitlere varırlar. Sonra geri yine Kapadokya'ya yürürler. Yani adımları ne kadar güçlüyse dakikalar içerisinde oradan oraya gider gelirler. Kostüm ve kıyafet olarak iyi niyetli çalışılsa da başarılı olunamamış. Çok saate duruyorlar. Ekibin ilk yakalandığı sahnede ekrana bir anda fırlayan değişik maske yaratıklarda izlerken neden böyle bir şey var diye sorgulatıyor. Sonrasında onların kim olduğunu öğrensek de bu sefer peluş ayılara kafa göz giren birini izlediğimiz sekansları görüyoruz. Baya baya peluş ayıcıkları ortadan ikiye falan bölüyor. Filmin sıkıntılı olacağı aslında film başlamadan bellidir. Dünyayı Kurtaran Adam filmi için Kilyos sahilde büyük uzay gemisi maketleri yapılmıştır. Çekimler başlamadan büyük bir fırtına yüzünden bu maketler zarar görür ve film için kullanılamaz. Bu sırada Çetin İnanç, Kunt Tulgar'ın fikriyle Star Wars filminin kopyasını çalar. Bazı sahneleri kendi filmlerinde kullanmak için keserler ve filmin eksik halini geri depoya koyarlar. Hatta bu yüzden Star Wars filmi kimi yerlerde bazı sahneleri eksik şekilde gösterime girmiştir. Dünyayı Kurtaran ekibin ilk sahnesindeki uzay görüntüleri de buradan kullanılır. Ayrıca oyuncuların kullandığı kaskı da çekim sırasında oradan geçen birinden kiralayıp oyuncuların çekimleri boyunca dönüşümlü olarak filmde kullanılmıştır. Çekimler bittikten sonra 2,5 saatlik film uzun bulunarak 1,5 saate indirilmiştir. Yani bu ironik olarak harika filmin bilmediğimiz bir saatlik daha sahneleri vardır. 2006 yılında Dünyayı Kurtaran Adamın Oğlu isminde bir devam filmi yayınlanmıştır. Mehmet Ali Erbil ve Cüneyt Arkın'ı buluşturan yapım daha yayınlanmadan ilkler almıştı. Temelde yatan sebep ise ilk filmin ciddi bir iş olarak pazarlanan komik bir iş olduğu ve bu yüzden efsaneler arasına girdiği ama bu yeni filmin direkt komedi adı altında yayınlanan bir film olacağı ve o doğal havayı bozacağı yönündeydi. Nitekim de öyle oldu ve devam filmi beklenen başarı yakalayamadı.
Merkeze duyuru, yükseliyorum.
İnişe geçiyorum.
Gelelim filmin uluslararası başarısına. Filmin bazı sahneleri direkt olarak yabancı filmlerden çalınmıştır demesek de alınmıştır diyebiliriz. Star Wars ve daha pek çok filmin görüntüsü Dünyayı Kurtaran Adam filminin içerisine yerleştirilmiştir. Sahneleri kullanılan filmler 16'ya 9 formatı çekilse de bizim filmimiz bu boyutlara uygun değildir. Bu yüzden alınan pek çok sahne filmin içerisinde basık şekilde gözükür. Sadece görüntüler değil, müzikler de pek çok başka filmden toplamadır. Dünyayı Kurtaran Adam filmi Amerika'da Ed Glaser tarafından Turkish Star Wars adı altında izleyiciyle buluşmuştur. Bu yüzden Amerika ve Avrupa'da oldukça popüler bir yapım haline gelmiştir. Bu kötü ünü uzun yıllar koruyan filmin orijinal kopyası 2006 yılında Ed Glaser tarafından bulunmuştur. Yapımı restore eden isim Yabancı sinemalarda filmi yeniden gösterime sokmuştur. Yönetmen Çetin İnanç, Amerika'ya yaptığı bir ziyarette bu olaya şahit olmuştur. Film ile ilgili bizim Dünyayı Kurtaran Adam dışarıda da büyük yankı uyandırdı. Kült film, en kötü film olarak. Hatta en kötü yönetmen seçilen İtalyan Edward ile görüşmüştüm. Şimdi Dünyayı Kurtaran Adam'a İngilizce dublaj ve müzik yapmışlar. 29 Ekim'de Kaliforniya'da birkaç sinemada gösterilecek. Ben de ne oluyor? Bu filmleri kim almış, kim satmış diye birilerini aradım. Haberim yoktu ama bir taraftan da hoşuma gidiyor. Neticede benim filmim oynayacak Amerika'da yorumunu yapmıştır.
Bitmiyorlar bir türlü. Kalabalık geliyorlar. Üstlerine gidelim.
Bize bu yaraşır. Uzay hızını aşmalıyız. Gelenleri karşılamaya hazır ol.
Bu gelenler çok suratsız. Mini etekli birkaç kız gelseydi iyi olurdu.
Sonuca geldiğimizde Dünyayı Kurtaran Adam filmi çok vizyoner bir proje olarak başlayıp gün sonunda yabancı sinemacılar tarafından en kötü film olarak pazarlanan bir yapım. Yine de Cüneyt Arkın ve Çetin İnanç için kariyerlerinde bir dönüm noktası olmayı başardı. Ben de izlediğiniz videoda size film detaylarını ve dikkat çeken yönlerini anlatmaya çalıştım. Peki siz Dünyayı Kurtaran Adam filmi izlediniz mi? Yapım hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni bir film analiziyle görüşmek üzere.
Dünyalı Efendimiz seni istiyor.
Hı? Beni mi?
Evet, seni.
Bendeki şansa bak ya. Bana hep teneke adamlar rastlıyor. <laughs> Galiba sana da kızlar gelecek.
Konuşmayı bırak, yürü.
Küçük dikkat et.